Okulumuzda sıfır atık kapsamında atık yağlardan, e, plastik kapaklardan, atık pillerden ve atık kağıtlardan e, geri dönüşüm çalışması yapıyoruz öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz aracılığıyla. Öğrencilerimiz e, evlerinde bulunduğu, çevrede buldukları, e, kullanmadıkları pilleri, atık yağları, e, plastik kapakları, atık kağıtları okulumuzdaki depoda topluyorlar. Bu her sene yaptığımız bir organizasyon. E, toplamış olduğumuz kapaklardan yaklaşık iki yüz kilogramından bir tekerlekli sandalye e, alıp ihtiyacı olan e, bireylere vermeye çalışıyoruz. Şu anda toplamış olduğumuz e, kapaklarda yaklaşık yüz elli kilogram civarında. Ben e, öğrencilerimize, velilerimize, öğretmenlerimize, emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Farkındalık için çok güzel bir çalışma. Halit Müdürüm de zaten bunu her yıl e, yürekten hissederek yapıyor, bizlere destek oluyor. Yani hem kapaklar için hem çocukların özel bireylere desteği, iyi niyeti artırmak, farkındalığı artırmak için bu tür kampanyalar bizler için çok kıymetli. Hepsine, emeği geçen hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Ülkemiz için yararlı olduğunu düşünüyorum. Kapakları e, annem hastanede çalışıyor. Onlar içtikleri sulardan biriktiriyorduk. Evde de ben de biriktiriyordum. Böyle bir proje olur diye.
Çevremizi korumayı da hedefliyoruz. Sizlere güzel bir dünya bırakmak için elimizden gelen her şeyi de yapacağız. Emekleriniz için hepinize teşekkür ediyoruz.